Back to shade my smile.
Merhabalar, hepinize selamlar. Nasıl Yapılır Türkiye kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber piyasanın veya Türkiye'nin en iyi monitörlerinden, oyuncu monitörlerinden bir tanesi olan Rampage R M yüz altmış beş modelini sizlerle tanıtacağım. Aynı zamanda kurulumunu yapacağım, aynı zamanda ekran testlerini yapacağız. yirmi yedi inç bir monitör, doksan derece dönen bin seksen p Full H D, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p, aynı zamanda bir milisaniye de tepkime süresi var. Neredeyse hiç yok gibi bir şey. Curved bir ekranımız var. R bin sekiz yüz. Şöyle söyleyeyim, diğer oyuncu monitörleri, yani yirmi yedi inç monitörlerin fiyat aralığı da bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira arasında. Bunun da curved olmasına rağmen iki bin, iki bin üç yüz, iki bin dört yüz lira arasında. Bunu bize yeni bir alışveriş sitesi olan mağazabudur nokta com gönderdi. Buradan kendilerine çok teşekkür ederim. Display portu varmış, üç H D M I portu varmış ve curved dediğim gibi R bin sekiz yüz olarak geçiyor. Ve şöyle kutuyu çevirdiğimiz zaman da gene aynı şekilde R bin sekiz yüz curved diyor. Gene ön taraftaki yazanların hepsini yazıyor. Şöyle göstereyim, burada da power kablosuyla, şöyle bu power kablosuyla çalışıyor. Herhangi bir monitör adaptörü vesaire bunu da kullanmıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir monitör. Eğer hani böyle çok oyun videoları vesaire veya P U B G Mobile tarzında oyunlar oynuyorsanız Call of Duty vesaire de olabilir. Gerçekten çok tavsiye edebileceğim harika bir oyuncu gaming monitör arkadaşlar. Evet, monitörümüzü açtık. Şöyle iki tane ayrı kutumuz var. Monitörümüz bu tarafta. Şöyle bir power kablosu var. Demin söylediğim gibi yani herhangi bir, bir adaptörle monitöre enerji vermiyorsunuz. Direkt kabloyla veriyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü adaptör yandığı zaman bir de adaptörle uğraşıyorsunuz. Şöyle display portumuz da var. Demin söylediğim gibi bu da display port kablomuz arkadaşlar. Şöyle çok iyi bir ayağı var monitörün. Gerçekten sağlam yapmışlar. Şöyle de ayarlanabilir. Yani yükseklik, alçaklık ayarlanabilir bir monitör ayağımız var. Şöyle de bir vidamız var. Ve şöyle içinden H D M I kablosu çıkıyor. Monitörümüz gayet güzel. Şimdi bir kurulumunu yapalım. Bir de testini yapalım. Bakalım nasıl. Evet, Rampage R M yüz altmış beş model monitörümüzü getirdim arkadaşlar. Edit yaptım. Bilgisayara kurdum. E, gerçekten çok güzel bir görüntü var. Şu an dört K bir video izliyoruz. Tabii ki canlı izlemekle hani video kaydı almak çok farklı bir şey. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama hani YouTube'da da normal oynattığınız videolar alt taraflarda ayarlar kısmında bin seksen p olarak da vermiyor. Eğer size bu şekilde vermiyorsa onu da değiştirin. Çünkü dört yüz seksen Vesaire de çok iyi bir görüntü alamazsınız. Ama şu anki gerçekten görüntü harika, harika. Şöyle bir video açtım. Evet, gerçekten tam bir, normalde aslında biz bu monitörlere e, aşinayız. Yani eğer bir YouTube işte e, oyun videoları çeken birilerini izliyorsanız genellikle hep Rampage marka monitör kullanıyorlar. Gerçekten çok kaliteli bir e, görüntüsü var. Aynı zamanda kavisli olması tam önüne oturduğunuz zaman hiç size bir alan bırakmıyor. Yani sanki mevzunun ortasındaymışsınız gibi bir hale sizi sokuyor. Bu da gayet güzel. Monitörün en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de şu ayak kısmı ve şu kısmı arkadaşlar. İstediğiniz gibi raylı yapmışlar. İstediğiniz gibi istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi Rampage modelde R yüz seksen Curved modeli. üç tane H D M I girişi var monitörümüzde. Aynı zamanda yüz altmış beş hertz bir milisaniyede tepkime süresi var. Yani şu anki gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir görüntüde hiçbir sıkıntı yok. Monitör iki bin üç yüz iki bin iki yüz lira arasında. Tabii ki hani dolar kuruna göre de değişiyor ama normal o gaming monitörler denilen yani düz monitörlerden fiyat ve performans olarak çok çok güzel. Aynı zamanda ürün Full H D arkadaşlar, bin seksen p. Yani ben çok sevdim. Kutu olsun vesaire, görüntü çözünürlüğü olsun, gayet çok çok güzel bir monitör. Yani tam oyuncu monitörü veya böyle hani normal bilgisayardan böyle dört K işte H D filmler vesaire izliyorsanız da alabilirsiniz. Evet, şimdi lambayı söndürdüm bilerek. Şöyle bir görüntümüz var. Çok güzel arkadaşlar. Yani monitör harika. Kavisli olması da ayrı bir özellik katıyor. Şöyle göstereyim. Monitörümüzün şöyle arkasında da kırmızı ledler mevcut. İstediğiniz gibi o ledlerin de renklerini değiştirebiliyorsunuz ayarlar kısmından. Gerçekten görüntü çok çok güzel bir monitör.
Videoya biraz ara verelim arkadaşlar. Bu videonun sponsoru mağazabudur nokta com'a çok teşekkür ederim. Bilgisayar malzemelerine, bilgisayar ekipmanlarına, oyuncu mouse'larına, klavyelerine, kulaklıklara, mikrofon, hard disk, ses sistemleri, cep telefonları fiyatları, cep telefonları aksesuarları, tablet bilgisayarlar, toptancıdan direkt parakende fiyatını alabileceğiniz bütün ne varsa mağazabudur nokta com'da. bir Ocak itibariyle mağazabudur nokta com açılıyor. Açılış fırsatlarını ve kampanyalarını kaçırmayın. Mutlaka mağazabudur nokta com'a gelin. Güvenlik kamerasından ses sistemlerine, oyuncu mouse'larına, oyuncu klavyelerine, aradığın her şey ne varsa mağazabudur nokta com'da. Bu videonun sponsoru olan mağazabudur nokta com'a ayrıca çok teşekkür ederim. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, şöyle de P U B G Lite bir video buldum arkadaşlar. Bu şekilde bir görüntüsü var. Gerçekten görüntü çok iyi. Yani tabii ki hani şimdi kamerayla çekmekle canlı göstermenin çok çok farklı var. Ama normalde hiçbir tepkime süresi veya görüntüde hiçbir sıkıntı yok.
The story of our lives, the best of times, through color glass.
Time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile. I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Evet, kavisli dediğimizde böyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle çok güzel, gerçekten gaming bir monitör. Şöyle gösteriyorum. Şöyle de kırmızı ışıkları var. Demin gösterdiğim gibi bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Evet, umarım video işinize yaramıştır. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Yeah.